Bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ama Yüksel'le Minecraft. Ee, modlu bir şey oynuyoruz. Ben tam olarak bilmiyorum ama ilk defa böyle bir şey çekiyorum.
Göt simülatör.
Aynen, e, onu oynuyoruz. <laughs> Denizhan'ın dediği gibi. Bugün e, çok garip bir ha- hayvan olacağız. E, ciddiyim. E, bunu ilk defa göreceksiniz. E, Goat Simulator'ı bilirsiniz yani. Oynadığınız oyun böyle dilinize adamları falan filan çekiyorsunuz ya. Ha. E, oyunu e, Minecraft versiyonunda oynayacağız. Aldım mı lan göt? Al onu.
Yemek lazım. Ölüyorum.
Yemek mi lazım?
Ben şunu bir keseyim.
Tamam kes.
Bir vurdum öldü lan.
Ee, Bugün size bunu tanıtacağım gençler. Ee, daha fazla böyle mod videolar gelmesi istiyorsanız e, videoyu like'layarak bunu yapabilirsiniz. Ee, hepinizi tekrardan seviyorum. Hemen şunları al. Kanka gir bunları. Game mode sıfır alayım. Zırhları giy. Giydin değil mi? Orada face'i e, eline al ama açma sakın, tamam mı onu?
Aldım.
Tamam, sakın açma ama.
Kılıcı da aldım.
Tamam al. Gel yanıma. İşte bu.
İçeride spawnları var.
Lan nerede spamlar? Tamam, şeyleri aldın mı?
Burada.
Spam slime'larını falan aldın mı bunları? Şunları.
Base'leri aldım. Hayır, onları almadım.
Git al onları da. Ee, time out lan, time neydi lan onu? Set time
Ya time set by.
yap kanki ha. Ha aferin. Ee, gençler şimdi size <laughs> çok garip bir hayvan olmayı göstereceğim. Ee, bu hayvanı cidden <laughs> yani bir e, ünlü bir e, YouTube'cudan aldım. Bayağı güzel ama modu ama çok sevdim. Mesela şimdi görüyorsunuz değil mi? Bir limon bir ineğe dönüşürken. Aha namına. Allah. Yeah, hadi. Artık ben bir ineğim. Artık ben
Ben de bir oyuncusun.
oyuncu muyum hala?
Aynen. <laughs>
<laughs>
İyi mi?
Aa, ye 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 kanka ye ye.
İyi mi?
Bak şimdi bak yanıma bak. Hala oyuncusun lan ben de.
Moen mo momentum diyor.
<laughs> Aa, çekiyorum seni. Aa. Aa. <laughs> Götünde ne var lan götünde? Götüm niye açık oğlum benim?
On bende bende olmadı.
<laughs> Nasıl olmadı?
Nasıl yapacağız?
Oğlum bir tane inek yok mu sende?
Ne oldum lan?
Şöyle bir
Tavuk oldum.
<laughs> Tavuk tavuk değil oğlum. Mesela gençler.
Bak C'ye basınca olabiliyorsun. Şu an tavuğum.
İşte tam neredesin?
Bak.
Yo tavuk değilsin, ben hala insansın.
Peki Creeper olayım. Aa, Creeper'ım.
Yok mu al?
Yok lan, ben şeymişim. Bu ne lan?
Aa, aa, hadi gidelim. Hadi gidelim domuzcuk. <laughs> Durun bir de gençler şunun şu haline bakacağım.
Ben mühentarmışım.
<laughs> Aynen ben de öyle. <laughs> Şunun tipe bak Allah aşkına ya.
Oha, bura bak lan.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel la.
Oğlum bana bak sen. Dur bunu nasıl?
Biliyorum lan, aynısı benim.
Hayır o sen be pembe misin?
Vay anasını be.
Sen pembe misin?
Oo, kafa atıyor. Ee, gel Deniz, sana kafa atacağım. Sana kafa atacağım.
Pembe misin?
Sana lanet olası domuz, sana kafa atacağım. Pembeyim evet.
Lan ben de pembeyim lan.
Kafa atacağım sana lanet olası domuz. Sana lanet olası domuz. Sana kafa atacağım. Kafa. Ka lan niye öldürüyorsun domuzu? Niye öldürüyorsun? Ölüyorum lan, ölüyorum dur. Lek.
Öldüm bile.
Pezevenk. Niye öldürüyorsun? Ya geri ya orospu ya.
<laughs>
Neyse. Ultra inek olma gücü.
Momentum bir şey bir şeydi.
Hadi oldum evet. Evet artık ineklerin kralı bir limon. Evet, ineklerin kralı artık bir limon evet. Limon olmayı çok seviyorum. Çünkü limon almak öldürmez. Ne, ne yapıyorum oğlum ben?
Ne diyorsun lan değişik.
<laughs> Şurada itemlerimi alayım. Pezevenk itemlerimi de attım. Ama şöyle bir şey var gençler bu modda.
Kanka.
Ee, elimiz ters. Evet. Elimizi görüyorsunuz değil mi? Ne?
Bir şey diyeceğim. Heh. Şimdi mesela gel yanıma.
Ve istediğimiz kişiyi yalayabiliyoruz. Evet. En sevdiğim özellik yalamak. Ee, yala yala. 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 Çek. Çek gidelim hadi. Sen de görünüyor mu? Aa! Aa Denizhan.
Ne?
Aa! Aa Denizhan şey yap. Zırhını çıkar. Sen de at olarak, <laughs> ben de at olarak gözüküyorsun sen. Sen benden, ben sana ne gözüküyorum?
Normal.
Ciddi misin?
Evet.
Bir kere öldüreyim seni, ciddiyim bak. At olacaksın. Ciddiyim. Ha. A öldün mü? Öldün evet. Neredesin?
Şu an atmayayım.
Neredesin?
Doğduğum yerdeyim. Buradayım. <laughs> At.
Ha aynen ha. Al şunu, al şunu tak kanki. Al şunu giy. Ye onu. Tamam at olmadım bende de neyse beni bir kere öldür.
Ben at oldum.
Ya T P'leneyim dur bakayım ya. Olacak mı acaba? T P Mutlu Limon e, X Sinapsi. Öldürsene beni bir ya.
F üç A yap.
F üç A mı? Olmuyor kanki. Öldür.
Zaman şey yap.
Öldür.
Oğlum o zaman yine gözüküyor.
Aa! Patlama! Dilimi uzattım ve patladı pezevenk. Çok yiyeceğim. Çok maske. Çok face. Çok inek. Neredesin lan? Aa! Aa! Tut tut tut. Çek.
C'ye basınca ne oluyor lan?
Çek. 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 Aa!
C'ye basınca ne oluyor?
Aa! Evet, C'ye basınca inek oluyorsun. Ee, dil uzatıyorsun. Evet. Uzaklara gideceğiz. Seni şu dağın ortasında sikeceğim. <laughs> Hadi gidelim.
Yine ben acıkıyorum.
Ha biliyorum, yemek ye. Gel gel.
Daha ben de şeysin.
Al şunları ye.
Arkamdakini görüyor musun? Ha?
Hayır.
Bu benim sevgilim, biliyor musun? Nasıl görmezsin?
Bu mu?
Bu benim ex aşkım.
Lale mi?
Ha, bunu görmüyor musun?
Ne diyorsun lan?
Önümdekini görmüyor musun?
Hayır yok.
Bu benim aşkım oğlum, nasıl görmezsin? <laughs> Seni yerim. Seninle ilişki yaşayacağım, evet. Seninle bu dağlardan kaçacağız. New York'ta yaşayacağız. Neredesin lan? İçine girdim. Evet. Ar evet deniz... Lan! Piç! Sevgilimi niye öldürüyorsun? Kavur! Kanka gel, tamam gel.
Sevgilini öldürdü mü? Gözükmüyor bende amık.
Evet. Oha, sana bak girdi ama. Neredesin? Dur bakayım, zıplayacağım. Hadi. Hadi. Oo.
Ana kodum.
Öldür beni, öldür beni be. Öldür beni. Al şunu bir. Öldür. Ne oluyor lan? Eve kim giriyor? Niye giriyorsun lan eve? Oğlum seni evden e, bekle, öldüreceğim şimdi seni.
Oğlum tam böyle cap böyle cap
Aa! Aa! Bom.
tam böyle Cabbar gibisin ha.
Öldür bir daha. Vur bir daha. Amına koydu. <laughs> İtem ver. Ma- maske ver. Face ver yeter.
Burada.
Alayım onu, dur. Ver bir tane, bir tanesini ver, bir tanesini ver.
Ben alayım canım.
Şunlardan koy, bunları yalayacağım. Sen de ben neyim?
Normalsin.
Normalim değil mi?
Oh sikik.
Yalayacağım şimdi bunları, evet. Seni yalayacağım. Dur, eşek yalayacağım. Eşek çıktı mı?
<laughs>
<laughs> Eşek nerede?
Balçık. Öldüm.
Mal mısın oğlum? Bana vuramıyorlar.
<laughs> Masaya dalıyorlar.
Bana. Bana vuramıyorlar. Bana vuramazsınız. Ben ben gusüllüyüm. Bu oç. Vurma. Vurma. Ee, different, uh, peaceful. Ah, yarrak alırsın. Nerede oğlum? Ya bana eşek lazım kanka. Eşek çıktı mı?
Yo.
Eşek lazım. Çıkarsana eşek. Hadi sıç eşek. <laughs> Aa, çıkın. Çıkın, yalarım. Yalarım sizi. Yalarım sizi. Evet. Game mode bir.
At. Çağır at.
Evet. Evet, uçan bir. Uçan bir tavuk. Evet. Hoppa. Uçan bir tavuk, evet. Evet. Tavuk olmayı nereden öğrendin ha?
Aa eşek.
Hani?
<laughs>
Geliyorum. Nerede la?
Şu bak.
Aa! Eşek! Eşek! Çek! Çek! Eşekleri severim. <laughs> Eşek trambolin oldu, evet. Evet eşek. Evet eşek. Uhu. Lan zevk almalısın eşek.
Kendini iyi hissediyor musun? Sana biraz yemek vereyim. Evet, eşeğim büyüyor.
Herkes oluyorum.
Eşeğim, eşek büyüdü ve içime giriyor. Evet. Şu an gençler e, yanlış bir e, olay görüyorsunuz. E, bir at bir eşeği sikiyor, evet. Evet. <laughs> Dur üstümü de çıkartayım. <laughs> Ay çok tatlıyım. Aa, za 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 za. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Abi çok tatlı lan. Ciddiyim ha, bak bak. Şu tipe bak bak. Şu asilliğe bak bak. Eşeğin götünü görüyoruz, evet. Bam. Eşeğin götünü kıtladım.
<laughs> Gelsene buraya sen.
Eşeğin, eşeğin götünü kıt, kıtlıyorum. Kıtladım, evet. Ham ham ham. Eşeğin götü çok güzel, evet. Eşek inliyor. Ha. Ne? Neredesin? Oha, bu ne abi? <laughs> Bir iş abartmışsın sen ha. Neredesin lan?
Dur köylü.
Evimin içinde inek var.
Oha. <laughs> Bu ne lan?
Evimin içinde inek var. Neredesin? <laughs>
<laughs>
Bayağı abartmışsın ama kanki, ciddiyim ha. Neyse dur, eşeğim nerede benim? Gel eşeğim. Artık sen benim eşeğimsin. Gel. Uçacağız. Kaçacağız buralardan.
Köyler, köyler, köyler toplu yapıyor.
Güneşe doğru gideceğiz.
Köyler toplu yapıyor.
<laughs>
Ayıp köyler. Piçler.
Ben senin eşek miyim kanki?
Evet.
Ha? Eşek miyim, emin misin?
İşte bak.
<laughs> Eşeğim değil mi? Sen face, face yedin mi face?
Kişi ama. Evet.
Amına korum la senin. Amına korum la senin.
Bu kadar mıydı lan o?
Ha bu kadardı işte. <laughs> Neyse gençler, e, böyle <laughs> böyle modların gelmesini istiyorsanız da. Ya bir dakika dur, şurada bak, kapanış yapacağım. İstiyorsan gel kanki, tipine bana. Eşeğe bakarak kapanış yapacağım. Neyse gençler. Ya da eşek ben olacağım, bir dakika.
Bir oç bak.
Eşek kapanacak. Durun. Durun. Eşekle çiftleşirken.
Ama birileri bana vuruyor.
Durun, eşekle yan yana kapatacağım, evet. Ee, kapatayım şunları. Evet e, gençler, devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, böyle modların gelmesini istiyorsanız e, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. E, yani Denizhan'ın kanalında aşağı, Denizhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Denizhan zaten benden... Vurma, öldürme eşeğimi! Pezevenk! Eşeğim buraya gel. Seni niye tutamıyorum? Sikerim ben de. <laughs> Neyse gençler. Böyle videolar gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayın.
<laughs> Öldü eşek.
<laughs> Like ve yorum atmayı unutmayın.
Oha nasıl?
Ne oldu?
Şuna bak, eşeğe bak.
Hani eşek.
Ben de bug'da kaldı. <laughs>
Ha aynen şey oluyor değil mi böyle abi, abi, kafası sallanıyor. Biliyorum. Sende de oluyor şu an aynısı. Neyse gençler böyle e, videolar gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve inek salamı. Bye bye. Bye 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 bye. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bence Lucky Block çek.
Tak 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 tak. Tak tak tak. Adam. Sikerim. Bye bye.
Ay.